Hepinize selam arkadaşlar. 100.000 beğeni gelirse demiştim yani. Toros'un içini göstereceğim diye. Şimdi göstereceğim arkadaşlar içini. Hadi başlayalım. Toros'umuz da orada işte. İşte Toros'umuz. Bu dedemin Toros'u. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arabayı süreceğiz arkadaşlar. Şakacıktan mı gerçek mi? Toros'un içine baksanıza bir. Toros alırsın Toros. Olursun Toros. Şimdi arkadaşlar sürüyorum. Şimdi çalışalım arkadaşlar. Şimdi debriyaja da basayım. Arkadaşlar ben bir kere debriyaja bastım. Araba gitti. Oradan da annem geliyor arkadaşlar. Ay. Arabayı durdurmadım arkadaşlar. Ama arabanın içini göstereceğim. Şarkı da açayım mı arkadaşlar şarkı? Furkan'ın oyuncağı bu da. Ama şu an biz Ankara'da değiliz. Kırşehir'deyiz. Arkadaşlar. O mavi ışık yanmaya başladı bakın. Şimdi şarkıyı açtım. Ha! Şuradaki kapıyı açıp geliyorum arkadaşlar. Siz de bana bakmak istiyorsanız sorun.
Yıllar sonra karşılaştım, yar ağladı ben ağladım. Yıllar sonra karşılaştım, yar ağladı ben ağladım. İkimiz de dolduk taştık, yar ağladı ben ağladım.
Vay.
İkimiz de.